Günaydın herkese. Bugün genital renk açmadan bahsedeyim size. Şimdi genital renk açma dediğimiz zamanlar aslında bunun altında yatan hormonal nedenleri, niçin genital bölgenin renginin koyulaştığı, bunlardan konuşmamız gerekiyor. Tabii ki bunlar da en büyük etkenler, hepsi söylüyorum. Lazerin belli bir miktar rengi koyulaştırma etkisi var. Ağdanın rengi koyulaştırma etkisi var. Yani oradaki kılları aldırdığınız zaman ne kullanırsanız kullanın, oradaki kılları tamamıyla aldırdığınız zamanlar genital bölgenin direkt iç çamaşırına ve gene aynı şekilde koltuk altındaki kılların alınmasıyla cildin direkt birbirine temas etmesiyle veya genital bölgenin iç çamaşırının temas etmesiyle kararmalar olmaktadır. Ama bunun yanında ayrı bir nokta daha var. Özellikle genital bölge ve koltuk altı renklenmelerinde biz kesinlikle bunun renk açması yapılmadan önce bir kadın doğumcu tarafından muayene edilmesini istiyoruz. Neden? Çünkü bunların altında yatan hormonal nedenler, polikistik over gibi bazı hastalıklar yer alabilmektedir. İnsülin direnci, hormonal dengesizlik veya polikistik over bunlar da yer almaktadır. Onun için biz genital renk açmayı veyahut koltuk altı renk açmalarından önce muhakkak hastanın bir kadın doğum tarafından takip edilip, kadın doğum tarafından görülüp eğer böyle bir hormonal dengesizlik varsa da bunun için gerekli işlemlerin yapılmasını öneriyoruz. İyi günler diliyoruz.